Herkese merhabalar. %100 Elden Ring serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son bu akademide boss hariç her şeyi yapmıştık. Tüm içeriği bitirdik, tüm lootları aldık. Ben önceki videonun sonunda boss'a gideceğiz demiştim de bir şey unuttum. Çünkü biz bu Liurnia'da bu gece bosslarını yapmamıştık. Birkaç kuru kafa koyduk ya. Onları yapmamıştık. Şimdi onları kolaydan zora doğru bir deneyelim bakalım. Önce şu atlıları yapalım. Şuraya gidelim mesela, şuraya koyduk. Şu bakın Gate Town Bridge, buraya gideceğiz. Oradaki boss'tan başlayalım. Gece değil değil mi şu anda? Bakayım şöyle. Yok, sabah. Gece yapalım. Hemen şu yolda olacak ileride. Şunu içelim. Hatta şöyle bir şey yapalım mı? Ya bu biraz sonra sönecek ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Neredesin sen? Tam şurada. Şöyle bir charge atak vurabilir miyim buna? Yok. Çok kısa sürede charge'lıyormuş. Daha uzun sürer dedim mi? Oo. Bir can içeyim mi? Gel. Ben mi seni kovalayacağım, sen mi beni? Hop, bunu vurmasın. Bir can içeyim mi? Burada siz can içince atınıza da can geliyor. Onu demiş miydim bilmiyorum da. Gel dostum. Şöyle bir kritik ye. Oo. Kagaya. Üf. Ya atı illa çağıracaksın değil mi? Hemen çağır ya. Ah, bende de var. Yok. Dur, öyle değil. Hop. İstiyorsan atsız keseyim seni. Ha, hadi uza şimdi.
Bu buz mızrağı atıyor. Bu bir şey değil. Çok da güzel değil bence. Bunu unutmuşuz bu arada. Evet. Sesini duydum şimdi. Hop, bu patlayandan. Somber 2, yani öyle çok önemli olmasa da. Tam bakın şurada Somber 2 varmış. Şunu kaldıralım. Şimdi başka bir atlıya gidelim. O da neredeydi? Şurada bakın. Şuraya gidelim. East Raya Lucaria Gate. Daha sabah olmadı, o yüzden şu yolu takip edelim. İleride karşımıza çıkar. Deminkinin birebir aynısı olması lazım bu. Pardon, çok gittim. Ha, şurada gidiyor. Ya bir dur. Şunu bir içeyim. Ya bu kadar yeter. Enerji bitti. Hadi bir daha. İyi, vuralım gitsin. Kritik atamadık. Of, o nasıl bir delay'dir hocam. Of, güzel. Tam zamanında Bloodlust yedi. Bunun silahı geliyordu galiba. Bu Giant Hunt da çok güzel. Ya bunu bu silah da muhtemelen kullanabiliyordur da deneriz. Bu Night Rider Glaive zaten müthiş. Bu sanırım 26 strength istiyordu. Bende şu an yok. Şu an çift elliyim diye gözüküyor. Bunu tavsiye ederim. Yani bayağı iyi silah bu. Hani moveseti de harika. Şu çift el daha iyi olur. Şöyle zıplayıp heavy attack basamadım. Şu şekilde. Çok güzel silah yani. Giant Hunt'ı göstereyim kısaca. Hatta belki bir müddet onu kullanırız. Buna uyuyorsa tabii. Hemen bakalım.
Yok, uymuyormuş buna. Neyse. Bak güzel yani, kullanabilirsiniz. Böyle silahı biraz charge'layıp yukarı dikine doğru kaldırıyor. Bazı düşmanları havaya uçurabiliyorsunuz onunla. Sağlam da hasar verir. Tamamdır. Başka sıradaki şunu da kaldıralım buradan. Gece boss'umuz nerede? Şunu boş verin bu arada. Bunu yapmayacağız. Şu da çok zor. Bunu bir deneriz ama onun öncesinde bir kuş vardı. Aynen şu. Tam şuraya gidelim. Şu Scenic Isle. Patches'ın olduğu yere. Onun hemen dibinde bir tane kuş var. Bu kuştan bir tane talisman gelecek. Hatta bu kuşun Holy'e çok zaafı var demiştim önceden. Onu daha göstermek için net bir şekilde. Önce bir seviye atlayacağım bir saniye. Şimdi o Holy Damage'a zaafı var dedik. O yüzden bu silaha bir tane Ash of War takacağım. Holy ile farkını göreceksiniz kuşun nasıl eridiğini. Şunu 35 yapayım. Şu Ash of War'dan şunu yapacağım. Bu güzel çünkü. Da Sacred olsun aynen, daha çok Holy iyidir. Şu vardı ya önceden, hatırlarsınız belki şu. Bakın bu Ash of War bu silahda uyuyor yani. Şu FP'yi bir fullleyeyim. Tamamdır. Şimdi. Şurada var ya şu yıkık harabe. Buraya yaklaşalım. Üstten inecek yine. Ha, geliyor bakın. Şimdi bak insin. Şu kafasına bir atayım şunu. Ha, bakın canının ne kadar gitti. Şu an silahın bir de Holy vuruyor ya. Yani Holy sürülü. Bakın şöyle öküz gibi canı gidiyor. Heh, bu kadar. <laughs> Kuşları en iyi böyle halledersiniz. Bu gece kuşlarını. Bu da şey ya, canınızı azken atağınızı arttırıyor. Bence çok da güzel bir şey değil. Şimdi bunu da kaldırayım. Şimdi 3 işaret var. Biri burada bir kuş. Bu aşırı güçlü bir gece boss'u. Diğer işaret de şu. Bunu çok önceden demiştim. Burayı sonra yapacağız. Akılda bulunsun diye bu işareti buraya koydum ben. Şimdi şu kuşu göstereyim. Yine bu holy taktiğiyle bunu deneriz. Ama öldüremeyebiliriz. Bu çok sağlam vuruyor çünkü. Nerede oluyor? Tam şu çatının arkasında. Bu sanırım frost dolduruyor bu. Bir büyü falan atıyor. Bir yere alev yapıyor ama böyle buz alevi gibi bir şey. Onlar da biraz sakat. Sabah olmadı değil mi? Yok, geliyor. Ha, geliyor. Bakın bu kuş biraz daha upgrade'li gibi. Bu büyüyü spam. Evet, çok güzel, harikasın. Oo, yine iyi vurduk ha. Bu büyüyü böyle spamlamayı deneyip belki alırız bunu. Tabi böyle saçma bir yere gidersen.
Oh. Oha. Öldüm galiba. Yo, ölmedim. Böyle manyak bir şey işte bu. Bakın Frost doldu bile bana. Ya cam basmaktan büyü atamadım. Şunu da tut. Bir içecek içebilir miyim? Sağ ol. Şunu da içeyim mi? Hoppa. Oo, dur. Güzel. Çok sağlam vuruyor dediğim gibi. Kombosu bayağı var bunun. Böyle bir büyü verdi. Dediğim gibi bunu yani istiyorsanız hiç öldürmeyin veya sonra öldürün. Ben şimdi öldürmeyi başardığım için bunu da kaldırıyorum buradan. Şu ya bu bayağı zor. Bunu ben belki biraz uğraşsam alırım çünkü zamanında çok öldüğüm için hareketlerini biraz ezbere biliyorum. Bunun aynısının daha kolay hali var. Ta Limgrave'de. İstiyorsanız onu bir göstereyim. Şu Warmaster Shack vardı ya burada. Şöyle biraz daha uzaktan göstereyim. Buraya gidelim. Burada onun aynısından var. Size bir tanıtmış olayım bu boss'u. Bunun daha zayıf hali dediğim, bu arada seviye atlayayım. Daha zayıftan kastettiğim canı daha azdır. Yani yoksa hareketleri falan birebir aynı. Kaç oldu? Yetiyordur herhalde. Yetiyor, güzel. 35 vigor ya. Vigor'u 40 yapmak istiyorum da. Neyse ya, Vigor'u 40 yapayım, sonra belki bir mine falan basarım ya da strength. Şimdi burada normalde bir NPC oluyordu, bize Ash of War satıyordu. Şu an o yoksa ki var. Bu demek oluyor ki boss gelmez. Çünkü boss direkt bu adamın olduğu yerden çıkıyor. O yüzden bir dinlenelim. Bazen böyle yapınca oluyor da böyle olmazsa tekrar buraya bir ışınlanın. Bakayım var mı orada. Şöyle yapacağız o zaman. Bir yere ışınlanın, sonra tekrar buraya ışınlanacağız. O yüzden herhangi bir yere gideyim şöyle şuraya. Sonra tekrar buraya geri geleceğim. Yine olmazsa denemeyiz ya. Sonra keseriz bunu. Çok da lazım değil şu an zaten. Bu ne saçma şey ya. Bir daha gece yapacağım ya. Şu an kafaya taktım çünkü. Niye olmuyor anlamadım. Allah Allah. Bununla alakası yok bu adamla. Son bir kez daha deneyeceğim.
Aha da oldu. Herhalde bir daha gece yapıp sonra gittik bir yere, geri geldik, o yüzden oldu. Şimdi şuraya biraz yaklaşırsam boss direkt gelecek. O yüzden biz hazırlığımızı yapalım. Ay pardon. Ne yaptın ya? Niye dinlendin? Dur bir. Şimdi kaybolacak bir şey olacak. Niye şu anda büyü yapmıyor onu anlamadım. Şu Blood Flame'i niye süremiyorum ben? Ben bu sene eşofmanı değiştirmedim ki. Ha <laughs> Pardon ya, bunu holy yapmıştık ya, o yüzden buna bir şey süremiyoruz şu anda element olarak. O yüzden ben şunu yine şu yapayım. Neydi bu bunu? Şu mu yapmıştık? Hani bu yaptık. Şimdi sürebileceğim işte. Heh, güzel. Bunları da adam çağıramıyoruz. Şöyle geldi bakın. Bu böyle hiç sarsılmıyor vuruşlarınızdan. Böyle belirli aralıklarda vurabiliyorsunuz işte. Tabi bu şu an çok saçma oldu. Hop. Bayıltabiliyoruz. Yani yeterince hasar alırsa bayılır. Aynen böyle. Hatta öldü zaten. Dediğim gibi bunun için biraz güçlüyüz yani ama yine o sağlam vuruyor. Ama biz de sağlam vuruyoruz. Bunlardan hep bell bearing düşüyor. Şunlar bakın, bu da Bone Peddler's Bell Bearing. Bu şeye götürünce, hatta direkt götürelim aradan çıksın, table'a gidelim. Bu böyle hep craft malzemesi satacak sınırsız sayıda. Kemikle et mi satıyordu neydi? Bir verelim hemen. Bakın şurada bu işte. Şimdi bu purchase'a geldi. Bu yeni menüye gelmedi, pardon dur. Şurada değil de purchase'da yeni şeyler açıldı. Şu ikisi aynen bunları sınırsız satıyor. Bunlar zaten craft malzemesi. Benim smithing 4 ne alemde acaba? 6 tane. Neyse dursun. Şimdi bunu da yap. Şuradaydı işte boss. Ya kesemediyseniz yine kuru kafa falan koyun, sonra halledersiniz. Ya da hiç kesmeyin. Gördüğünüz gibi yani verdiği şey öyle çok önemli bir şey değil. Hatta bunun verdiği şey de demin verdiği şeyle deminkinin verdiğinden çok bir farkı yok. Bu da öyle çok lazım olmayan bir bell bearing veriyor.
Kaç dakika oldu? O zaman gidelim akademinin boss'unu keselim. İkinci büyük boss'umuzu keselim. Sonra da ondan sonra bir şeyler yaparız ufak tefek. Sonra da videoyu bırakırız herhalde. Şimdi Debate Parlor'a gidiyoruz. Rune'unuz falan varsa harcayın gitsin. Durmasın. Bu boss'un ilk phase'inde adam çağrılıyor mu hatırlamıyorum da çağrılıyorsa da çağırmayın çünkü hiç gerek yok. İkinci phase'de çağırırız adamı. İkinci phase'de çağrılıyordu diye hatırlıyorum çünkü. Bu boss'un yolu da biraz gıcık ya. Tabi biz bu yolda top spawn olmasını engelledik de. Yine de yol biraz uzun sürüyor ya. O yüzden sevmiyorum bunu. Bu boss'u ölmeyiz inşallah bir daha, yoksa bu yolu geleceğiz. Tam dümdüz karşıdaki asansör. Bu boss'ta Marika'da doğma var mıydı? Gerçi ona bir bakalım dur. Yok, müthiş. Yani burada hiçbir yerde Marika görmüyorum. Şu kapıyı açarsak zaten boss'a gideceğiz. O yüzden hani belki ölürüz falan, şunu geri yollayalım. Aşağıda dursun. Boss'tan bahsedeyim kısaca. İlk phase aşırı kolay. Etrafta böyle bir sürü çocuk var. O çocukların bazıları böyle etrafları biraz parlıyor gibi. Bizim onları öldürmemiz lazım. Bir sürü çocuk var ya, biz o parlayanları bulacağız. Onları keseceğiz. Sonra bizim ana boss tam map'in ortasında duran. Normalde bir balonun üstünde havada duruyor. Biz yeterince çocuk kesince o boss aşağı düşüyor. Bayılıyor yani. Tam o olunca da siz boss'a vuruyorsunuz. Ne kadar vurabiliyorsunuz vurun. Yani tek düşmede o ölmez. İlk phase bitmez muhtemelen. Hani o yüzden bu kendini o tekrar o balonu tamir etmek için kendini charge'lıyor falan. O olunca işte geri kaçın. O biraz sağlam vurabilir. İlk phase bu kadar bu arada. Başka hiçbir şey yok yani. İki kere falan düşürünce boss'u zaten ilk phase bitmiş olacak. Onu keseceğiz. İkinci phase'de mekan değişiyor komple. Nasıl bir örnek vereyim? Böyle dümdüz bir arazi. Galiba suydu orası. Suyun üstündeyiz. Boss da tam ortada. İkinci phase'de boss bir sürü büyü atmaya başlayacak. Zaten büyücü. En tehlikeli büyüsü şey böyle nasıl diyeyim, kocaman böyle bir lazer, mavi bir lazer. Ondan takla atıp kaçmaya çalışın. Çok sağlam vuruyor. Yani bu kadar canı bile çoğunu götürür o lazere değersek. Bu boss da ikinci phase'de summon çıkarabiliyor. Bizim şunları çıkarıyoruz ya onlar gibi. Ama bizimki gibi öyle durmuyor yani o summonlar etrafta. Ejderha da çıkarabiliyordu galiba. Ya öyle yaptığında ejderha özellikle çıkarsa geri kaçın. Yani boss'la mesafenizi arttırın. O zaman ejderha kayboluyordu diye hatırlıyorum. Sanırım onun çözümü öyleydi. Ejderha dışında bazı ufak tefek düşmanlar da çıkarabiliyor. Bir sürü işte büyüsü var etrafına, kılıç yapıyor, ışık toplar koyuyor, onlar sizin üstünüze uçuyor falan, onlara dikkat. Çoğu düşmanla gördüğümüz büyülerin aynısını bu da yapıyor yani. Bu şekilde. En çok dikkat etmemiz gereken şey o büyük lazeri. Şimdi girelim bakalım.
İşte buranın tam ortasında olacak boss. Burada ara sahnemiz var. Hiç izleyemem. Bakın boss şu an havada duruyor. Bakın ona bir şey yapamayız. Şimdi bizim bu çocuklar arasında aha bak şunun gibi parlayanı bulmamız lazım. Bunları kaç? 3 veya 4 tane öldürünce boss düşüyor. Bunlar böyle kitap fırlatıyor veya böyle alev püskürtüyorlar. Çok vuran şeyler değil ama yine de 3 oldu. Evet 3 yetiyormuş pardon. Bakın düştü şimdi boss. Buna vurun. Bunun canı çok değil. Bleed de yer bu arada. Tabi daha yemedi. Aha yedi. Hadi be şöyle yemez mi? Yemedi. <laughs> Şimdi yine bakın şu arkalarda da var bu arada, hani hiç bulamadıysanız buralara da bakın.
Time to be born anew.
Sen git. Şurada var gördüm. Hop. Hop. Dur çocuğum yakma. Şuradan geliyor aynen. Kitap fırlatıyorlar çünkü. İkinci phase'e canınız yüksek girmeye çalışın. Çünkü o lazeri ikinci phase'in başında atıyor. Ona dikkat. Tamamdır. Şimdi ara sahne giriyordu galiba. Aynen. Şimdi işte direkt lazeri atıyordu diye hatırlıyorum. Yani charge'layıp atıyor. Hani o yüzden summon'ı da şimdi hemen çağırmayın. Gerçi ben çağıramayacağım çünkü demin büyü kullandım. Aynen bu işte. Oh bu tamam. Hepsine girmedim neyse ki. Yine atacak bakın. Şunu çağırayım ya, bunlar dikkatli alsın. Oo. Oha. Ayrıca bunlar bleed de yapıyor ya benim bu impler. O güzel oluyor.
Come, Oath-sworn giant.
Evet bakın troll geldi. Şimdi bundan kaçarsam kaybolacak galiba. Neyse yemedi. Bırak bunu ya. Bununla uğraşmaya gerek yok. Yine summon çağıracak.
Dur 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 dur. Oo. O bu aya dikkat. Bu sağlam vurur. Bu şimdi üstüme atacak onu. Ya onlara attı, benim adamlara attı. Sıkıntı yok. Sen çok hareket ettin. Biraz otur bence. Oh, bleed ye bir de öl. Tamam.
Rani, my dear daughter, weave thy night to
Ya bunu yanlışlıkla yaptım. Dans edecektim de. Ha. İmpler bile işe yaradı bakın. Dediğim gibi dikkat dağıtma her zaman iyidir. Bu Remembrance'ı table'a gösteririm. Bunu da göstereceğim şimdi. Bakın boss ölmedi, burada duruyor.
Where did he flee, my sweeting?
Bu Great Rune'u bir yere gidip aktif etmeyeceğiz. Bu şey için, bu respec atmak için yarayan rune bu.
To whence
Başka bir numarası yok.
and light.
Sus.
Ah, is it thy to become?
Bakın burada işte. Bu kozmetik dediği bizim karakterin tipini değiştiriyoruz falan filan. Yani burası orası. Rebirth dediği de işte respec atma. Yani karakterimizi resetleme. Ama dediğim gibi önceden Rebirth yapmak için sizde Larval Tear olması lazım.
I would.
Bizde şu an 3 tane mi 2 tane mi ne var? Aynen şu 3 tane var bizde bakın. Her kullandığınızda bir tane bundan gidiyor. Ona da dikkat edin yani. Benim şu an respec atmaya ihtiyacım yok. Atarsam ileride atarım. Respec'in mantığı da şu. Tekrardan hatırlatayım onu. Önceden hatırlatmıştım. Orada rebirth yaptığınız zaman karakteriniz ilk halinde statları neyse, şu an bizim böyle ya, ilk halinde neyse ona düşüyor. Sonra işte siz o önceden harcadığınız seviyeleri ona göre ayarlıyorsunuz işte. O şekilde yani. Şu sandık açılmıyor. Çok sonradan açılacak bu. Bunu şu anda düşünmeye gerek yok. Biz şeyi alalım, Grace'imizi. Bir de seviye atlayalım. İki seviye birden güzel. Şu bir 40 olsun. Sonra bakarız. Şimdi table'a gidelim. O Remembrance'a da bir bakalım. Bunun Remembrance'ı tamamen Intelligence ile alakalı. Bir tane Intelligence asası, bir de bir tane Sorcery var. İkisi de güzel.
Only find you have now.
Ha bu arada evet, bununla konuşun.
Seek the path as
Yani bu önemli çünkü talisman verecek. İşte talisman pouch verecek.
now become.
Talisman pouch dediği hop burası işte. Üçüncü slot. Hatta hazır geldik buraya bir şey koyalım bakalım. Kapasite şu an çok da gerek yok. Fate belki Rune Arc sönünce bazı büyüler işimize yarar, bunu kullanabiliriz de şu anda gerek yok. Şimdilik bulursun. Jump ataklar biraz daha güçlü olsun.
Şimdi daha bununla konuşalım. Bakın şurada. Aynen bu. Bu işte 60 intelligence istiyor. Yani bunu alırsanız büyücüyseniz oyunun çok daha ilerisinde kullanabileceksiniz. Ama yani harika bir asa. Hiç üzmez. Full Moon dediği de şu işte. Bir tane daha böyle Full Moon var. Onu da çok ileride bulacağız. O 60 int istiyor. Bu 70 int istiyor. Yani ikisi de aynı gibi bir şey. O yüzden bence 60 intelligence olan buna göre daha mantıklı. Çünkü yani 60 istiyor. Bunun için 70'e kadar basmak gerekmez. Ama ben Intelligence oynadığımda yani bu Remembrance'ı kopyalamıştım. Çünkü ikisini birden almak istemiştim. Burada tercih size kalmış. Ya bunlar hiç ilginizi çekmiyorsa veya ileride respec atmam, Intelligence oynamam falan diyorsanız bu Remembrance'ı direkt harcayın gitsin. Ben yine de bunu alacağım, öylesine dursun. Yani sizin hiç int'le bir işiniz falan yoksa veya olmayacak diyorsanız envanterden use'layın gitsin. 20.000 falan rune verir rahat. Bir de burası açıldı. Burası yoktu diye hatırlıyorum. Bu da işte boss zırhlarını satıyor. Bakın o kestiğimiz boss'un zırh seti burada. Benim hiçbir işime yaramaz. O yüzden hiç bunlara rune harcamayacağım. Şu diyaloğu da yapalım. Çok da şart değil.
Queen, a god of a grim. Marika's threat, but even confer the thing now you.
Tamamdır. Sen ne yapıyorsun? Bir kıpraştım bir. Şu demirciye bir bakacağım silahım için. Çaktırmayın, ben bu silahtan da sıkılmaya başladım da neyse. Ya bu güzel olurdu. Ama bu da 26 strength. Yani benim aslında şu an strength'im 20. Şu an Runeart'tan dolayı 25 yazıyor. Şöyle kılıç kalkanı mı geçsem diyorum da. Kılıç kalkancı ne biraz daha endurance lazım. Neyse dursun bu silah.
Well, I took you for no matter. Lay out your arm.
O güzel. Bunu bir tane daha arttırabiliyoruz. O smithing 5'imiz de varmış. 2 tane, 3 tane. Güzel. Acaba şeyi mi değiştirsek? Summon'ımızı mı değiştirsek şunu? Bunlar biraz ufak. Bunlar da çok şey değil. Latena olabilir. Hem daha az HP istiyor. Bir de Ghost Glover istiyor. Bunu bir güçlendireyim ya. Ha, 3 varmış da para yok. 2 seviyede taşırız ya olsun. Şey yerine, şunun yerine, implerin yerine bunu koyacağım. Neredesin? Şurada.
Dursun bu. Güzel. Şimdi şeye gideceğiz. Bir tane daha Manor'a gideceğiz. Şurası bakın. Caria Manor. Burayı yapacağız. Burası da öyle yani çok uzun olmasa da biraz uzun. Şey vardı ya bizim Limgrave'de. Şu aşağıda bir kale vardı. Şurası. Burayı yapmıştık çok önceden. Burası benzer. Yani büyüklük olarak, büyüklük açısından. Burası biraz daha büyük ve biraz daha zor olabilir. Burada biraz eller var. Çok gıcık düşman tipleri. Buranın sonunda da boss var zaten şurada. Ya burası biraz hani uzun süreceği için buraya başlamayalım. Yani tam ortasında bırakmış olacağız çünkü eğer başlarsak. O yüzden buraya gidelim. Videoyu orada bırakırız. Burayı temizledikten sonra şöyle şuraları, sonra şuraya gideceğiz. Sonra da işte yeni mekanı falan geçeceğiz. Gerçi yok ya, buralar var daha. Neyse ben bir notlara bir daha bakayım. Ondan sonra netleştiririz. Biz şuraya gidelim, orada bırakırız. Şimdi bir şey aklıma geldi. Şu aşağı ineyim birazcık. Şu gösterdiği yer var ya, bu village. Bu village bu haritanın aşağısındaydı, biz önceden yaptık. Hani bu haritanın üstüne hiç gitmedik fark ettiyseniz. Bakın burada bir şey var. Burada bir harabeler var. Şurada bir şey var. Buralara şu anda gidemiyoruz çünkü. Şu an burası Liurnia'da ama hani burası çok sonraya kalacak. Şu koca mekan şöyle göstereyim. Şöyle etrafında dolaşayım. Burası hep sonraya kalacak. Buraya da gitmek için ayrıca bir tane yan görev serisini bitirmemiz gerekiyor. Hiç bitirmeden ziyade sonlarına doğru gelmemiz gerekiyor. Ya burası aslında gizli bir yer gibi düşünün. Burada bir sürü loot var ama buranın işi çok sonra. Yani siz kendi başınıza oynuyorsanız ve kafanız karıştıysa hani buraya nasıl gideceğim falan diyorsanız buraya sonra gideceğiz. Şimdi tam burada bırakalım işte. Burayı sonraki videoda yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.